Arkadaşlar merhabalar. Bugün size çok farklı bir şey anlatmak istiyorum. Sanırım size ilk kazandığım büyük parayı anlatmak istiyorum. Çünkü bu hepimizin iş hayatında unutamayacağı bir gündür. Bu çoğunlukla bazılarında çok genç yaşlarda, bazılarında geç yaşlarda olur. Ee, benim şansım yaver gitti diyebiliriz. Bazılarınız çok başarılıydı diyebilir. Bazılarınız disiplinliydi, ondan oldu diyebilir. Herkesin başarıyla ilgili biliyorsunuz ki farklı bakış açıları var. Ben tamamen e, bende olan e, özgüvene, disipline, dakikliğe, dürüstlüğe ve samimiyetime inanarak yola çıkmıştım. E, o zamanlar e, halen Almanya emlak sektöründeki e, daha böyle yeni yeni konuyu anlayıp çözdüğüm şirket oluşumları, vergi, biliyorsunuz Almanya bu konuda çok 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 daha sert ve disiplinli olduğu için oradaki evrak trafiğim maalesef bir buçuk yıl falan sürmüştü aktif bir şeyleri yapabilmem için. Burada bunu bir hafta iki haftalık bir süreçte ufak paralarla çözebiliyoruz. Arkadaşlar bu ülkede bazı şeylerin çok büyük avantajları var. Bunları da bu arada değinmiş olalım. E, yurt dışındaki aktive olan işlerde öncelikle çok uzun zaman bir prosedüre e, mağdur kalıyorsunuz. Ben bunları da atlatmayı başardım o zamanlar. Gel gelelim hikayemizin e, başına. E, günlerden bir gün ben o zamanlar işte network'üm aktif olması için falan böyle e, gereken her ortamda olmaya çalışıyordum. Bunun içinde tabii Almanya dediğimiz gurbette Türk kahveleri de vardı. Türk kahvelerinde neler oynanır? Okey, tavla, elli bir, bir duman alanı, sadece erkekler. Yani biz o zamanlar bu, bu, bu arada olmaları seviyorduk arkadaşlar. Çünkü gurbetteydik. İnsanlar e, bir arada olmayı seviyordu. Çünkü kendi dilini, örfünü, adetini her türlü diyalog halinde birbirine verebiliyordu. Ben bunu tabii sadece bu atmosfer olarak değil, iş, iş amaçlı bir network alanı olarak da kullandım. O gün kahvede otururken hiçbir Türk'le iş yapmaz iken beni bir Alman müşterim aradı. Türk kahvesindeyim, Alman bir müşterim var ve arka planda çok ciddi bir Türk muhabbeti var. Küfürler var, yani futbol var, inanılmaz bir atmosfer. Kendimi dışarı attım. Saat akşam suları dokuz. Çok iyi hatırlıyorum. Bana evle ilgilendiğini söyledi. İşinin çok yoğun olduğunu ve benim bu konuyla ilgili e, müsait olup olmadığımı sordu. Ya saate baktım, hani dedim Allah Allah, bir Alman için aslında çok enteresan. Hayatta yapmazlar. O saatte iş diyaloğu, telefon çalması aslında çok standart dışı bir hareket. Tamam dedim, ciddiyeti anladım. Tabii dedim. Biz o saatlerde çıktık bastık evi görmeye. İşte bir saat sonra saat onlar falan karanlık. on yedi dairelik bir blok binaydı. Bütün dairelerin kiracısı vardı. Ve adam tadilata mağdur olan eski bir yapının on yedi tane adeti olan dairesini blok olarak satın alma kararı aldı. Kiracılar dahil, yatırımcı olarak. Ve hikayenin özü dedesinin yaptığı bir bina.
Babası batıyor ve kendisi tekrar büyük bir iş adamı olup dedesinin binasını geriye satın alıyor. Gayet güzel. Hırs var, ilgi var ve biz pazarlıktayız. Mal sahibimiz de Türk, Mehmet abi. Kahvede oturduğum adam. Mehmet abi aradım. Abi dedim böyle böyle. Dedim bizim dostumuz Wolfgang. O zamanlar arkadaşım artık kendisi. O gün bugündür çok yakın diyalogtayız. Onu ekstra bir gün anlatacağım. Wolfgang dedim böyle böyle iş, hevesli. Tamam dedi, al dedi getir Wolfgang'ı konuşalım, helalleşelim. Yok dedim abi, adam önce benle bir otursun, biz kaynaşalım. Ben dedim biraz detaya gireyim. Ben Wolfgang'ı saat gecenin on birinde aldım, evime götürdüm arkadaşlar. Benim evimde teras bahçe alanında oturup tanıştık. Sohbet ettik, kafa dengi çıktık, aynı yaştayız falan fiştan. Ya dedim bak Wolfgang, ben dedim seninle şimdi bir bardak viski içeceğim. Dedim sana en önemli kendime hediye ettiğim viskimi açacağım. O zamanlarda kendime böyle bir otuz yıllık viski şişesi almıştım. Satarsam sattığım kişiyle bunu içeceğim demiştim. O adam geldi. Açtım viskiyi. Koydum bir bardak. Bir bardak oldu bir şişe. Biz bitirdik. Saat işte gecenin arabaya bindirmedim, taksiye bindirip eve gönderdim. Ertesi gün beni aradı. Dedi nasıl yapacağız? Bak dedim Wolfgang şişe bitti. Kapora yok. Sen dedim bu evi artık almış gibi hareket et. Yoksa dedim çarşı pazar karışır. Ahuhi falan güldük, eğlendik. Esprisi şusu busu. Biz notere geldik. Ve satışı yaptık arkadaşlar. Ben çok büyük bir para kazandım. Meblağ duymak istiyor musunuz? O günkü satış on iki milyon euro idi. Ve ben tam yüzde dört almış idim. Bunun ekstraları fazlası oldu, azı olmadı. Çok büyük bir satış ve çok büyük bir paraydı. Benim o yaşım için. Hala çok büyük bir para da birbirimize hikaye anlatmıyorum. Bunun haricinde ne yaptım? Bu para şimdi benim önüme geldi ya. İlk defa böyle bir paraya sahibim. Yani heyecanlıyım, korkuyorum. Ya bunun içinde bir yığın his var arkadaşlar. Siz o hissiyatı yaşamışsınızdır. Yaşamadıysanız da inşallah en kısa zamanda fazlasını yaşarsınız. Sizi sevdiğim için. Ben bu parayı önüme koydum. Sonrasında eşim dedik. Eşimi çağırdım. Dedim hadi ya dedim kalk dedim bu yılbaşını dedim Tayland'da geçirelim. Abi ben kalktım iki haftalık Tayland tatiline. Nasıl bir para harcadıysam artık bilmiyorum ya, öyle bir nasıl para harcanıyor, para nasıl kazanılıyor hani biliyorum ama böyle bir meblağa sahip değilim daha. Abarttım tabii. Biz Tayland'a giderken sabah saat altı buçuk yedi uçaklarıydı. Biz işte iki saat önceden check-in'de olacaktık. Ne bileyim işte dörtlerde oldu olacaktık. iki saat yolculuğumuz vardı havalimanına. Bir saat gece bir ikilerde yola çık. Bitkin bir halde eşimle havalimanında Münih'te oturuyoruz. Dükkanlar da yeni açılıyor bilirsiniz, panjurları böyle yavaş yavaş. Rolex'ler falan. Şimdi cepte para var ya, harcayacağım, kaşıyor. Oturdum, eşime baktım. Bir baktım sızmış gitmiş. Dedim hiç uyandırmayayım bunu ben. Şöyle bir tur atmaya çıktım. Aklımda da o zamanlar hep bir hedefim vardır benim hayatta. Sizin de olduğu gibi. Ve hedefleri hiçbir zaman gözünüzden kaçırmayın arkadaşlar. Onların üzerine gidin ve çalışın ve bunu hak ettiğinizde de alın.
Ben o zamanlar dedim ki ya dedim bu iş olursa hani kendime bir Rolex alacağım falan gibi. Abi Rolex'in panjurları kalkıyor saat sabah işte altı buçuk yediler neyse. Baktım benim hatun da kestiriyor. Şimdi uyansa izin vermeyecek böyle bir yatırıma. Biliyorum. Kadın kafası. Bana sormadan etmeden falan muhabbetleri. Yani yaşıyoruz işte. Ben dedim bunu alacağım abi. İçeriye girdim. İçeride böyle çok ciddi kendini beğenmiş bir tane. Hafif böyle kendine bakmış. İşte o biliyorsunuz o satıcı hanımefendileri. Öyle bir ilgisiz, öyle bir aşağılayıcı baktı ki kendimi çok kötü hissettim ya. Hani tip tabii ona o zamanlar el vermiyor. Yaş genç. Ne bileyim hani böyle giyinmişim sanki bir yerlere gidiyorum gibi rengarenk. Belli yani daha yeni bir şeylerin peşinde oldum. Bana böyle çok fazla inanmadı. Ben de hırs ettim. Arkadaşlar masaya gittim. Fazla da vaktim yok biliyorsunuz eşim hani her an uyanabilir. yedi dakikanız var dedim hanımefendi. Bana dedim Seatwell'a hemen paket. Ben dedim çıkayım. Fiyatını da biliyorum dedim. Ama dedim yedi dakikanız var. Bir panik. Kadın bir fırladı. Aa, müdür arkalı. Beni bir şeylere ikna etmeye çalışıyorlar. Ama ben böyle tamamen düz. O zamanlar öyle. Yani o yaşlar onları veriyor. Ben saatimi aldım. Oradan çıktım. O zamanlar bir Armani keramik bir saat çıkmıştı bayanlara özel. altı yüz yedi yüz eurolardaydı hatırlıyorum. Gittim onu da eşime aldım. Ne yaparsanız yapın her şeyi doğru yapmaya çalışın. Eşimin yanına geldim. Ya dedim ben dedim böyle böyle bir olaya girdim hani falan. Tabii hani pahalı bir ürün ya falan. Ya ama dedim Armani'den keramiğe. Keramik mi seramik mi işte neyse. Her şey süper. Git Tayland'a abi. Orijinal saatle Tayland'a gittiğimi de sonradan anladım. İçine yüz kere baktım. Nöbet tuttum. Nereye koyacağımı bilemedim. Haç aldılar, haç alacaklar, haç alıyorlar. Mahvoldum. Yani bunların hepsi birer tecrübe arkadaşlar. Paran var, derdin var. Paran yok, derdin yok. Derler ya aslında yokken de varken de hep bir derdin var. E, o yüzden e, bu benim ilk hayatımda hani böyle bir para kazandığım. Sonrasındaki akımının ufak bir hikayesi diyelim. Tabii bundan daha değerli, daha unutulmaz, daha beni çok farklı yollara sokan, daha büyük değişiklikler kılan bir an daha oldu benim hayatımda. Bu da benim kızımın doğumu. Bu da tabii bahsettiğim yıldan üç yıl sonra oldu arkadaşlar. Ve o anlatmış olduğum hikaye var ya az evvel heyecanlı heyecanlı. Yanında bir sıfır. O gün e, ben farklılaştım. Ben değiştiğimin farkına vardım. Ben çoğu şeye artık bakmayacağımın farkına vardım.
Bu değişimleri hızlı bir şekilde pratiğe geçireceğimin, bu benim için yeni bir oluşumdu. O zamanlar ilk oluşumlarım şirket, para, ev, mal, mülk iken sonra bir maneviyat ve benim kalbim geldi. Ben ona ilk dolduğu andan beri kalbim derim. Mein Herz olarak kaldı. Kızımla da aramdaki ilişki beni yapmış olduğum ticari hayatta dizginleri daha bir farklı elime aldıktan sonra daha fazla başarıya taşıdı. İnanın bana kendi oluşumunuzdan sonraki oluşumunuz, aile, sonra, sonrasında anne ya da baba olmanız sizi başarınızda sadece ve sadece daha, daha ve daha büyük yerlere taşıyacak. Bundan emin olun. Çünkü o sorumluluk çerçevesinde artık sizin bir hata yapma lüksünüz de yok kadar az diyelim. Hata hep olacak, yanlışlar hep oluyor. Fakat bunlardan hızlı bir şekilde konuyu pozitife çevirmek elimizden geldiği hızla biliyorsunuz. Bu konuların hepsini de şununla bağlayıp bitirmek istiyorum. Yahudi bir iş adamı vardı benim hayatımda, geçmişlerde ve kendisine torunun nasıl bir zevkle, tatla sevildiğinin sorusunu sormuştu farklı bir abim. Ben atmosferde orada yer aldım. İlgiyle dinledim. Şimdi bu soru sorulduktan sonra bu bahsetmiş olduğum abimin, yani Yahudi kökenli olan <laughs> abimin cevabı şu oldu. Bir torunun sevgisi bankada yatan ana paranın faizi kadar tatlıdır dedi bana. O onu öyle yorumladı. Ben size baba olduğum günü söyleyeyim. Her şeyden en güzel tat benim kız babası olmamdı. O yüzden bu işler gerçekten şakası bile olmadan parayla pulla kıyaslanacak şeyler değil arkadaşlar. Bunu yaşayan bilir. Hepinize bunu en hızlı şekilde kalpten dualarımla gerçekten e, ümit ediyorum. Ve umarım hepiniz başarılı bir iş adamı ve çok güzel bir aile babası ve çok güzel birer anne olursunuz. Bunu da buradan genç izleyicilerime aktarmak istiyorum. Sizi seviyorum. Tam kalbimle inanarak size bunu söylüyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bye bye.